Alaaddin Attar Hazretlerinin öğütleri. Tasavvuf yoluna giren ve bu yolda ilerlemek isteyen salikin talebinin durumu ve yapacağı işler hakkında, bu yola taklit ederek girenin bir gün hakikate kavuşacağına kefil olurum. Hocam Bahaeddin Buhari bana kendilerini taklit etmemi emrettiler. Onları taklit ettiğim ve halen etmekte olduğum her yerde, her şeyde onun eser ve neticesini görüyorum. Nefsi terbiye etmekten maksat, bedeni bağlılıklardan geçip ruhlar ve hakikatler alemine yönelmektir. Kul kendi isteklerinden vazgeçip Hakk'ın yoluna mani olan bağlılıkları terk etmelidir. Bunun çaresi şöyledir. Kendisini dünyaya bağlayan şeylerin hangisinden istediği an vazgeçebiliyorsa, bunun maksada mani olmadığını anlamalıdır. Hangisini terk edemiyorsa ve gönlünü ona bağlı tutuyorsa, onun hak yoluna mani olduğunu anlamalı ve o bağlılığın kesilmesine çalışılmalıdır. Bizim hocamız Şah-ı Nakşibend o kadar ihtiyatlıydı ki, yeni bir elbise giyse, bu elbise falan kimsenindir diyerek onu emanet gibi giyerlerdi. Şuna inanmalı ki, hakiki gayeye ancak mürşidin, yol göstericinin, rehberin sevgisi rızasıyla erebilir. Bu sebeple mürşidin rızasını, sevgisini talep etmek, müride, talebeye düşen başlıca görevdir. Talebeye bütün işlerini mürşidine bırakmak düşer. Din işlerini, dünya işlerini, her çeşit işini mürşidinin tercihine, tedbirine vererek, mürşidi yanında kendisinin asla bir tercihi seçmesi kalmayan. Kabir ziyareti hakkında. Bir alimi ve evliyayı ziyaret etmekten maksat, Allahu Teala'ya yönelmektir. O büyüklerin ruhu şeriflerini tam bir yönelme ile ziyaret, Cenab-ı Hakk'ın rızasına kavuşmaya vesiledir. Nitekim görünüşte halka tevazu, hakikatte Hakk'a tevazudur. Çünkü insanlara Allahu Teala'nın rızası için tevazu göstermek makbuldür, kıymetlidir. Salih zatların kabirlerine yakın bulunmanın iyi yönden çok tesiri vardır. Ancak onların maneviyatlarına yönelmek, kabirlerine yakın olmaktan daha iyidir. Zira iyi tesirin yakınlık, uzaklıkla bir bağlantısı yoktur. Her yer aynıdır. Nitekim bu manada Resulullah Efendimiz her nerede bulunursanız bana salavat okuyunuz buyurmuştur. Allah adamlarıyla sohbet hakkında Allahu Teala'nın veli kullarıyla sohbet etmek öbür alemin işlerini yürütmeye yarayan aklı artırır.
Allahu Teala'nın veli kullarını her gün iki günde bir kere görmek bırakılmaması gereken sünnettir. Ama edeple, saygıyla. Gönülde Allahu Teala'nın sevgisini bulundurmak hakkında bir kimse susup duruyorsa onun bu hali şu üç şeyden boş olmamalıdır. Birinci, gönle kötü duyguların girmesini önlemek. İkinci, Allahu Teala'yı sessiz sessiz zikretmeyi, anmayı sağlamak. Üçüncü, kalp hallerini gözetmek. Gönüle Allahu Teala'nın düşüncesinden başkasını koymamaya çalışmak zordur. O gönle gelen şeyleri tamamen atıp uzaklaşmak ise mümkün değildir. Yirmi sene gönlüme bir şey koymamaya çalıştım, sonra yine geldi. Geldi ama gönlümde yer bulamadı. Amellerin en güzeli gönülden geçenleri araştırmaktır. İyi mi geliyor, kötü mü geliyor bilmektir. Alaaddin Attar Hazretleri vefatına yakın talebelerine vasiyet ederek buyurdu ki, birbirinize sığının. Her işte yolunuz dini ölçülere bağlılık olsun. Ölçüleri yerine getirmek azminden dönmeyiniz. Sohbet mühim sünnettir. Bu sünnete riayet edin. Umumi ve hususi şekilde ona devam ediniz. Eğer bu yolda sebat ve istikamet gösterirseniz, bir anda büyük derecelere kavuşursunuz. Halinizin daima yükselişte olması lazımdır.